Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Hemen parçaya dönüyoruz. Hangi numaraya kadar konunun aynı yönünden bahsediyor? Hangi numaradan sonra farklı yönüne geçmiş yazar? Ona bakalım. Ürgüp civarında bulunan şapkalı peri bacaları konik gövdeli olup tepe kısımlarında bir kaya bloku bulunmaktadır. Bakın, Ürgüp civarındaki şapkalı peri bacalarından bahsediyor yazar. Gövde tüf, tüfit ve volkan külünden oluşmuş kayaçtan, şapka kısmı ise lahar ve ignimbirit gibi sert kayaçlardan oluşmaktadır. Şapkayı oluşturan kaya türü gövdeyi oluşturan kaya topluluğuna oranla daha dayanıklıdır deniliyor ve devam ediyor. Şapkadaki kayanın direncine bağlı olarak peri bacaları uzun veya kısa ömürlü olmaktadır. Bakın 5 numarada hemen konunun farklı yönüne geçti yazar. Peri bacalarının bulunduğu bölgede vadi yamaçlarında yağmur sularının oluşturduğu ilginç kıvrımlar bölgeye ayrı bir özellik katmaktadır. Bakın ilginç kıvrımlardan bahsetmeye başladı. Dolayısıyla burada 5 numaralı cümleden itibaren ikinci paragrafa geçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz de o zaman D seçeneğine gidiyoruz. Cevap D'dir diyoruz ve diğer sorunun çözümüne geçiyoruz. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Her paragrafta konunun bir yönü anlatılır. Farklı yönüne geçildiğinde paragraf ikiye bölünür değerli öğrenciler. Biz hemen parçaya geçiyoruz. 1978'in son aylarında Paris'te Dünya Çocuk Yılı'nın ilk yılının bir etkinliği olarak UNESCO tarafından uluslararası oyuncak sergisi düzenlenmiş ve bu sergiye Türkiye'de davet edilmişti. Bakın oyuncak sergisinden bahsediyor. Ne yazık ki yetkililerimiz sergileyecek özgün bir Türk oyuncağı bulamamışlardır. Bunun üzerine başı her sıkışanın yaptığı gibi Karagöz'den yardım istenmiş ve oyuncak diye sergiye Karagöz tasvirleri göndermiştir. Oysa Karagöz bir oyuncak değil, seyirlik bir oyundur. Oyuncak etkin iken seyirlik oyun edilgendir. Burada 4 numaralı cümlede bakın konunun farklı bir yönüne geçiyor yazar. O da nedir? Oyuncak piyasasından bahsediyor. Çoğu uzak doğudan ithal edilen ucuz oyuncaklarla dolu ulusal buluşumuz olan kendi kültürümüzü yansıtan orijinal oyuncaklar üretemiyoruz diyor. Dolayısıyla bizden istenilen neydi? İki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Tabii ki 4 numaralı cümleyle başlar diyoruz. Diğer seçenekleri eliyoruz. Cevap C seçeneğidir diyoruz.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Evet, her bir paragrafta konunun bir yönünün anlatılacağını biliyoruz değerli öğrenciler. Dolayısıyla farklı yönüne geçildiğinde paragraf ikiye bölünür. Hemen bakıyoruz şimdi parçada nereye kadar ne anlatılıyor. Sanatçıların ortaya koydukları eserlerin edebiyat tarihindeki yerlerini alabilmeleri için değerlendirici ve eleyici süreçten başarıyla geçmeleri gerekmektedir. Bu süreçte eleştirel incelemelerin katkısı yadsınamaz diyor. Eleştirel incelemelerden bahsediyor bakın burada yazar. Edebiyat ürünlerini inceleyen ve onların edebiyat tarihindeki yerini almasını veya almamasını sağlayan eleştirel incelemedir deniliyor yine. Ve açıklayıcı, yorumlayıcı ve değerlendirici yaklaşımıyla eleştiri edebiyat tarihine öncülük etmekte ve edebiyatın değerlendirici türü içinde yer almaktadır deniliyor. Dolayısıyla eleştiriden bahsediyor. Fakat burada değerli öğrenciler dördüncü cümleden itibaren konunun farklı yönüne geçiyor şimdi yazar. Ne diyor? Eleştiri kavramı genel olarak bir edebiyat eserinin düşünsel ve estetik niteliklerin belirli ölçütler kullanarak değerlendirilmesini ifade etmektedir. Eleştirinin tanımını yapıyor burada. Dolayısıyla dördüncü cümleden itibaren nedir? Konunun farklı bir yönüne geçtiği anlaşılıyor ve bizden istenilen neydi? İkinci paragrafın hangi cümleyle başladığıydı. İkinci paragraf değerli öğrenciler neyle başlar? Burada D seçeneğinde yani dördüncü cümleyle başlar. Cevap D'dir diyoruz. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar deniliyor soruda. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Her bir paragrafta konunun bir yönünün anlatıldığını biliyoruz değerli öğrenciler. Ve parçaya dönelim. Neyden bahsediliyor? Stresten bahsediliyor. Stres vücudun bir takım olumsuz olaylardan etkilenmesi, bunlara fiziksel ve psikolojik tepkiler göstermesidir. Stresin tanımı yapılmış. Neredeyse her canlı öyle ya da böyle hayatında stresle karşılaşıyor ve stres bozukluğu günümüzün en yaygın problemlerinden biri. Gündelik yaşantımızda ise stres artık hayatımızın bir parçası olmuş durumdadır. Bu koşturmacada kimileri stresten kaçmaya, kimileri de onunla mücadele etmeye çalışır. Burada stresin tanımı yapılmış ve stresle alakalı bilgiler verilmiş ve stresin yol açtığı durumlardan bahsedilmiş. Dolayısıyla burada ikinci paragrafa 4 numarayla geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada konunun farklı yönüne geçti yazar. Stres insanlarda gelişim için bir basamak olarak değerlendirilebilecek bir olgudur diyor. Burada stresin farklı bir yönüne geçti. Dolayısıyla 4 numaralı cümleden itibaren paragraf ikiye bölünmelidir değerli öğrenciler. Bizden istenilen neydi? Ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar idi? Bu 4 numarayla başladığını gösteriyor. Dolayısıyla Doğru cevap karşımıza D seçeneğinde çıkıyor. Cevap D'dir diyoruz. Bu parça ikiye ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar deniliyor soruda. Her bir paragrafta konunun sadece bir yönü anlatılır. Farklı yönüne geçildiğinde paragraf ikiye bölünür. Hemen parçaya bakalım. Kültepe yazıtlarında Melitea, Hitit yazıtlarında Maldia, Asur belgelerinde Meliddu, Urartu kaynaklarında Melide, Roma ve Bizans kaynaklarında Melitane olarak adlandırılan şehrin Türklerin egemenliğindeki adı Malatya olmuştur. Malatya'nın eski isminden bahsediyor burada. Şehrin adı Hititçe bal ve meyve bahçesi anlamına geliyor. Bu adın diğer dillerde de yakın anlamlara geldiği tahmin edilmektedir. Buradan itibaren bakın konunun farklı yönüne geçti. Malatya'nın tarihi Paleolitik dönemde mağaralarda yaşamlarını sürdüren insanların milattan önce 7000'lerden itibaren ovalara inip Caferhöyük yerleşim yerinde ziraata başlamasıyla yeni bir döneme girmiştir. Şimdi Malatya'nın tarihine geçti. Dolayısıyla değerli öğrenciler 3. cümleden itibaren nedir? Paragraf 2'ye bölünmelidir. Bizden istenilen ise ayrılmak istenirse diyor ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Tabii ki 3 numaralı numarayla başlar diyoruz. Doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Cevap C'dir. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar deniliyor. Her bir paragrafta konunun bir yönünün anlatıldığını biliyoruz değerli öğrenciler. Biz parçaya dönelim. Konunun farklı yönüne geçildiğinde paragraf ikiye bölünmelidir. Burada neyden bahsediliyor? Elektronik cihazlarımız eskidiğinde ya da bozulduğunda bu cihazları genellikle birkaç yıl saklamayı tercih ediyoruz. Elektronik cihazların saklanmasından bahsediyor. Ancak bağlantı ifadelerine dikkat edelim. Zaman geçtikçe hem eski cihazların değeri çok hızlı bir şekilde düşüyor hem de bu cihazların üretiminde kullanılan teknolojiler sürekli değişiyor. Dolayısıyla artık kullanmadığımız elektronik cihazları en kısa sürede geri dönüşüm kutularına atmak en doğru yol diyor. Burada elektronik cihazların bozulunca ya da eskiyince saklanmaması gerektiğini söylüyor. Ancak 5. cümlede ise hemen konuyu değiştiriyor bakın. Elektronik cihazların geri dönüşüm sürecinde ilk olarak cihazların ya da içindeki parçaların tekrar kullanılıp kullanılmayacağı tespit ediliyor. Tekrar kullanılabilecek özellikli diye devam ediyor. Ardından diyor, bakın bağlantı ifadeleriyle 4 numaradan itibaren ikinci paragraf başlamış oluyor. Bizden istenilen ise ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar deniliyor idi. Tabii ki 4 numara, o da C seçeneğinde verilmiş. 4 numaralı cümleyle başlar diyoruz. Cevap C'dir diyoruz.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar deniliyor. Biz ne yapıyoruz değerli öğrenciler? Biz hemen parçaya dönüyoruz. Hangi numaraya kadar aynı konudan bahsediyor? Hangi numaradan sonra farklı konuya geçiş yapıyor? Onu tespit edelim. Yazı hep hayatımın içinde oldu ama aldığım dramaturg, senaryo ve oyun yazarlığı eğitimiyle birlikte bambaşka bir alan açıldı önümde. Daha doğrusu yazının kendisini parçalarına ayırarak alt metnini okuyabileceğim, bozup tekrar yapabileceğim yeni bir alana girmiş oldum diyor. Oyun yazarlığı bir anlatıda sezgisel aktarıcı, karakter kurmayı ve alt metin örmeyi sağlarken senaristlik dış çeperi, kurguyu sağlamlaştırmayı öğretti bana diyor yazar burada. Bakın burada 4 numaralı cümlede farklı bir alana geçiyor yazar. Ne diyor? Senaryo yazarlığının edebiyat için biraz sakıncaları bulunan bir yazı alanı olduğunu düşünürüm diyor. Oyun yazarlığından senaryo yazarlığına geçti. Dolayısıyla farklı bir alana geçtiğinden dolayı burada paragraf 4 numaralı cümleden itibaren ikiye bölünmelidir diyoruz. Cevap C'dir diyoruz. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Evet değerli öğrenciler, biz şimdi parçaya dönüyoruz. Yazar hangi numaraya kadar konunun aynı yönü üzerinde duruyor? Hangi numaradan sonra farklı yönüne geçiyor? Onu tespit edelim. Birçok ilke imza atan Fransız bilim insanı Louis Pasteur, İpek endüstrisine de yön vermiştir. Louis Pasteur'ün yön vermelerinden bahsediyor. Bu alanda yaptığı çalışmalarda döneminde büyük sıkıntı yaşayan ipek endüstrisinin kurtarılmasına yardımcı olur. Mikropların sağlıklı ipek böceği yumurtalarına saldırarak bilinmeyen bir hastalığa neden olduğunu ve mikroplar ortadan kaldırılırsa hastalığın ortadan kalkacağını kanıtlar. İpek böceği yumurtalarını korumak için bir yöntem geliştirir ve bu yöntem kısa süre sonra tüm dünyadaki ipek üreticileri tarafından kullanılır. Bakın buraya kadar nedir? Pasteur'ün ipek böceğini nasıl yok ettiğinden bahsediyor ama 5. cümleden itibaren Pasteur'ün farklı yönüne geçiyor. Louis Pasteur'ün ilk aşı keşfi, aşı kısmına geçti. Bakın 1879'da tavuk kolerası adı verilen bir hastalıkla gerçekleşir deniliyor. Dolayısıyla 5. cümleden itibaren paragraf 2'ye bölünmelidir diyoruz. Cevap D seçeneğidir diyoruz.